Yine ben geldim. Aklımda çok güzel, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi heh, tamam, hey, çok heyecanlandım. Şu çivi var ya, onun yanına iki tane daha çivi ekleyeceğim ve şu led ışığı takacağım. Çok güzel oldu. Şimdi hemen çiviyi takalım. Bayağı alıştım ya ben bu işe. Durun bakalım, tamam. Şimdi hemen çivimizi alalım. Bu sefer kendime çok inanıyorum, güveniyorum. Ee, tek de halledeceğiz bu sefer. Şimdi önce ayarını yapalım. Sadece belki çivi bir tık daha üstten takabilirmişim. Şöyle olacak. Ne durum artık? Şöyle. Hı, ayarlayamadım. Daha ölçüyü ayarlayamadım. Hı. Tamam. Şimdi bu böyle olacak. O yüzden şuraya bir tane takacağım. Şuraya. Ha, tam şuraya. Doğru muyuz? Mesafesini falan ayarlamak çok zor. Tamam. Bakın ne dedim. Tek de başarılı olacağım dedim. Yavaş yavaş oluyor. Tamam, bakın bu sefer düşmedi. Yes. Şimdi deneyelim. Belki iki ile olursa üçüncü çiviyi takmayabilirim. O kadar da çivi olsun istemiyorum çünkü. Durun bakalım. Mesafeyi doğru ayarlamış mıyız? Evet, ayarlamışım. Belki bir tık daha şöyle geride olabilirdi. Olsun. Ay, çok güzel oluyor. Tamam. Bir tane de şuraya takıyoruz. Tek de başarılı oldum ya. Yes. Tamam. Buraya hemen getiriyorum. Şimdi biraz daha böyle resimler çizip bunun ortasına da resimler koyarım. Bu köşeyi tamamen çok güzel bir şekilde tamamlarım. Ne dersin? Ne diyorsunuz? Belki güzel tablolar buluruz. Yani neden olmasın? Ay, çok güzel oldu. Ay, mükemmel. Ben çok beğendim. Sizce nasıl olmuş? Ortalarına birazcık daha resim yapıştır yapıştırırım. Ee, belki şunu da şöyle yaparım. Ufak tefek dokunuşlar yaparım böyle. Bu kadar. Ama belki birazcık daha genişletebilirdim aralarını.